Cenaze çıktı ya. Ben hayatımda böyle çöp bir motor görmedim. Adam ilana koymuş 520 bin liraya kadar, 520'ye koymuş. Biz motor başında 450 bin liraya kadar düştük ama yani 400'e de verse biz almayacaktık. Çünkü ön maşalar gidikti arkadaşlar. Renkleri farklıydı. Ondan sonra motorun bir tane çarpma hasar kaydı vardı. Vidalarına bakıyoruz. Vidaların hepsi farklı. Motorun çalışmasında sıkıntı vardı. Yok sözde aküsü bitikti. Yok bir yıldır çalıştırmadık falan diyordu da yalan anasını satayım. Lastik bitik, akü bitik. Ön maşa başka bir renk maşa. Yarın bir gün hani oldu biz 10 bin 15 bin kilometre sürdük. Ondan sonra satmak isteyince nasıl satacağız? Bir de arkadaşlar işin saçma tarafı şu. Motor 33 binde geçen sene muayeneye giriyor. Motor daha 2 sene olmuş. 2023'te girmiş işte muayene ocağın birinde. Şu an kaç? 14 Mayıs'tayız işte. Motor şu an 34 binde. Abi sen 2 senede 1000 kilometre mi yaptın? Ben şey yapmadım, o yüzden dedik kardeşim kalsın. Motorda zaten krank vurur gibi bir ses vardı. Yatak mı artık neydi bilmiyorum, tam detaylı da bakmadık öyle. Midemiz bulandı motordan. Şimdi ikinci güne geliyoruz. İkinci güne gelmeden önce arkadaşlar şimdi akşamleyin de bir tane motora bakmaya gittik. Arkadaş yazmış oraya işte 585 lira falan yazmış. Kim olduğu önemli değil. Motorun başına gidiyoruz. Yok şu aksesuar verilmeyecek. Yok bu aksesuar verilmeyecek. Oğlum o aksesuar bu aksesuar verilmeyecekse senin motorun neyi para ediyor ki? Şişirmişsin motorunun fiyatını işte sözde sezon geliyor diye. Alan arkadaşa kakalayacak yani sözde. Kardeşim biz ona gittik öyle böyle dedik, bir teklif ettik. Dedik al dedik, şu iki aksesuarı al dedik gerekirse. Bize bu şekilde okeyiz. Yok sağa yatmadı, sola yatmadı, çamura batmadı diye uyduruyor böyle. Sonra gittik bakıyoruz işte motor bloğunun orada daha önce boyanmış. Ondan sonra arka maşa tarafı çizilmiş böyle, onu da boyamışlar. Çizilme dediğim sürtmüş yani yerde.
Sağ sol denge topuzları yok. Abi bir insan salak mı ki gidip o denge topuzlarını düşürsün? Hadi bir tanesi düşer yere anlarım. İkincisi de mi düştü kardeşim? Motor sağa sola düşmüş. Zaten 2017-2018 model bir motorun düşmeme bir şey yok yani arkadaşlar. Nereden baksan 8 senelik motor yani. Düşebilir. Ama mekanik temizse, binicisi düzgünse, hani düzgün kullanıyorsa, aktif kullanıyorsa. Şimdi bir kullanıcı vardır, 2000'de bir bakıma götürür, tertemiz bakımını yaptırır, masraftan kaçmaz. Bir pinti vardır, gider 6000-7000 kilometrede yağını değiştirir. E ne olur, motor zorlanır, o zaman sıkıntı. Geç abi geç. O zaman sıkıntı. Şimdi hakkımızda hayırlısı olsun. Şimdi 30 binde bir MT-09 bulduk arkadaşlar. Bir tane Amerikalı bir abimizden. Adam normalde Amerika'da yaşıyormuş. Bizim abi aradı, dedik Selim dedi kaçırmayın dedi, gelin dedi. Verdiği rakam da güzel bir rakam, kafamıza yattı. Dedik ya temizse bu olsun yani dedik. Hak ettiği eyvallah dedik. Şimdi Batuhan'ı almaya gidiyorum. Oradan da beraber motora bakmaya gideceğiz. Allah'ım inşallah dediği gibi çıkar ya. Arkadaşlar çok sıkıntı artık. Şu an piyasada bildiğiniz çöpler yani. Çöpler geziyor. Kim kime neyi satarsa. Ben motoru geçen sene bir tane MT-09'umu nakit sıkışıklığım olduğu için nakit ihtiyacımdan dolayı 365 bin lirayı bir tane çocuğa sattım. Çocuk da bakımlarını falan yaptırdı. Bu da Kıbrıs'a git diyordu işte, git gel yapıyordu. İş güç şeyi yapıyordu. Bu da gitmiş daha uygun rakama başkasına satıyor işte. Yakın bir tane arkadaşa satıyor. Evet arkadaşlar, Batu'yu da aldım. Hasar kayıtsız çiçek gibi bir motor almaya gidiyoruz inşallah MT-09 SP. Atla Batu. Arkadaşlar şimdi Ümraniye tarafına geçeceğiz. Dün de oraya gitmiştik. İnşallah bugün iki motorla beraber geleceğiz. Kazasız belasız. Batu arkadaşı arıyor. Şimdi arada aracı olan insan da var. Çünkü niye var arkadaşlar? Abi piyasada yani sosyal medyayı kullanmayan veya bu sahibinden.com'da hiçbir şekilde hayatı boyunca motosiklet paylaşımı yapmayan, paylaşım yapmadan satan insanlar da var. Onlar da olduğu için işte Batuhan Berbercisine <laughs> selam veriyor. Şimdi gideceğiz. Adam bize hasar kayıtsız, kazasız, belasız, hatasız MT-09 SP gel al dedi. Biz de şimdi gidiyoruz. Ulan dün de gittik bir tane MT-09 SP bakmaya, sözde hatasız diye. Motorun başına bir gittik arkadaşlar, söyledim tabii size. Her tarafı sıkıntı, masraf. Bize gelir mi? Gelmez. Yani 50, 60, 70, 80 bin lira ucuz olsun, çöp olsun diyenlere gider. Ama bize gelmez abi. Elimizde kalmaktan ibaret. Yani sanayide yatan motor, ustanın elinde yatan motor benim motorum değildir. Çünkü o MT-09'u niçin alıyoruz? Keyif için, zevk için, yaz geliyor, sezon geliyor. Biraz hasar kaydı falan sorgulaması yaptım şaseden. Hiçbir şey çıkmadı. Efendim kanka, kendi kendime konuşmuyorum. Vlog çekiyorum, video çekiyorum. Bugün <laughs> yok kanka.
Kanka sola yanaştım, biz devam edeceğiz.
Tamam baba.
Türkiye biner gibi biniyor ya. Bizim haricinde hiç binmez buna, çıkmaz. Çıkıyor arkadan tin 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 geliyor. 80, 90. Dedim ne yaram yemeği aldın o zaman?
Yedi abi üstüne.
İnşallah istemiş.
İstedim dedim. Bir de bu adam burada da duruyor.
Nerede?
Almanya, Almanya, nerede duruyor?
Samanlıktan MT9 gelmiyor derdi.
Harbi.
İyi abi. Alamam.
Acıma yok ya, böyle hiç acıma yok ya.
Bir şey var mı?
Acı motor falan hiç açılmadı.
Ha, sıkıntı yok abi. Bir yanını falan kontrol edin abi.
Yani kontrol et. Diyorum ya 5 aydır yapıyordum motor. Bir geçen pazar çıkardım işte.
Pis kalmış ya, bir temizlense. Bir keçesi patlak galiba abi.
Terlemiş biraz.
Çalıştı, dinle. Tas sesi var zaten bunlarda.
Yerli zaten. Kaç günden sonra buradan da yapalım. Bu tarafa gençler. Şöyle aşağıda var. Şöyle aşağıda.
Bu tarafa sinyal versene.
Hacı sinyal yanıyor. Buna su gitti. Sökülüp yapılması lazım. Aha fare geliyor. Ana fare var lan harbiden.
Batu.
Fare lan arkada.
Batu. Bırak o yoluna gidiyor. O ne güzel diyor. O da ekmeğinde yani.
Arkadaşlar şimdi notere doğru geçiyoruz. Motora baktık. Yani Türkiye'de diyebileceğim nadir temizlikteki bir MT-09 SP alıyoruz. Sözde 2018 zaten. 7 senelik bir motor. Ufak tefek kılcal çizikleri, ufak tefek sağ sol düşmeleri var tabii ki de. Merhaba, motorunuz çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Kuryeyim kardeşim.
Maşallah kardeşim. Yakışır. Şimdi notere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Fiyatı piyasada şu an normal nitelikte alıyoruz. Ne çok fazla ne çok az. Az da değil aslında. Adamlara yarım milyondan fazla vereceğiz yani. Ama motor temiz abi. 3 tane motor gezdik. 3 motordan en temizi de bu. Arkadaşlar motorumuzu aldık. Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Kazasız belasız binmeyi nasip eylesin. Şu an Batu kardeşimle beraber benzinliğe uğrayacağız. Benzinlikten de direkt şeye gideceğiz. Eren kardeşim var. Onda motoru bakımlara götüreceğiz. Bakıma sokacağız bir güzel motorumuzu. Şu an Batu geliyor. Ufak tefek yani nokta kadar eksikleri var. Bir tanesinin mesela şey yanmıyor. LED'i yanmıyor işte. Ondan sonra ufak kılcal çizikleri falan var. Bir detaylı bir yıkayacağız motorumuzu. Sağ keçesi patlak. Sağ keçesini düzelttireceğiz. Periyodik bakımlarını yaptıracağız. Opet Opet.
Lan atayım ayrı ayrı mı?
Hayır hayır 500 200. Bayağı bir kirli. Bir güzel temizleyeceğiz şimdi. Benzin aldık. Full doldu. Benim NMAX en fazla 200 lira alıyor. 42 kilometre bir yolumuz kaldı. Şu an karşı taraftayız. Avrupa yakasına doğru geçeceğiz. Plaka da bayağı güzel. ARF.
Ya Allah razı olsun. Vallahi var ya, satıcı arkadaş çok güzel beyefendi bir adamdı. Sağ olsun bizim aracı olan arkadaşlar da gayet bizi güzel karşıladılar, bizi götürdüler. Motora dedi bakın kardeşim bak böyle böyle dediler. Kusurları elbet olur arkadaşlar. Nokta hatasız almıyoruz sonuçta. Nokta hatasız alsaydı gider bayide alırdık. Yani güzel bir parada bayılmak istemiyoruz tabii, o kadar yüksek bir meblağlar. Şimdi bir gideceğiz. Komple bir bakımlarımızı yaptıracağız. Kafamız rahat olsun. Motor 7 aydan beri yatıyormuş. Yatıyor da zaten belli zaten. Motoru bir çalıştırdık. Zaten ben sesinden anladım. Çünkü 3-4 tane MT-09 gezdik. Abi bütün motorlar haşattı. Mesela bu motorun debriyajı çiçek gibi güzel. Arkadaşlar Eren Motors'a geldik. MT-09 SP'mizi emin ellere getirdik.
Abi çalıştırma.
Niye? Ha. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kankam ne yapıyorsun? Nasılsın? Burada her türlü motor var arkadaşlar. Yapılıyor. Onarım, bakım, A'dan Z'ye. Biz de şimdi onarıma getirdik motorumuzu. Bakımını yaptıracağız. Periyodik bakımını. Eren kardeşim de emin ellerde inşallah. Ve bu arada oto yıkama yerimiz de var arkadaşlar. Motosikletlerinizi yıkayabilirsiniz burada. Daha ne olsun. Arkadaşlar şimdi Eren ustamız detaylı bir motora bakıyor. Lifte kaldırdık. Ufak tefek sorunlarına bakıyoruz işte. İnce detay, işçilik. Nerede ne var ne yok hepsine bakıyoruz. Motorun bütün bakımlarını yaptıktan sonra, periyodik bakımlarını yaptırdıktan sonra detaylı bir yıkamaya gidecek. Bu yazı bu bebekte geçireceğiz inşallah. Motoru işin ehli ustasına getirdik. Arkadaşlar MT-09 SP'mizin bütün periyodik bakımlarını yaptırdık. Fren hidrolik yağlarını değiştirdik. Ondan sonra ön amasör keçelerini düzenleme yaptırdık. Güzel bir ayar verdik, hafiften hafiflettirdik. Eren ustamız aynı zamanda detaylı yıkama da yapıyoruz arkadaşlar. Egzoz tarafını bir parlatalım dedi.
Zincir yerini çıkartmıştık, onu taktık. Bir before after gelir arkadaşlar. Güzel bir pasta cile yaptıracağız. Yaparsa Eren Motors yapar. Daha ne olsun abi, şuraya bakar mısınız? Ufak bir köpükle tertemiz olur burası. Arkadaşlar şimdi çıkış yapıyoruz. Motorun bütün periyodik bakımlarını, her şeyini yaptık. Detaylı temizledik. Çiçek gibi oldu. Şimdi sezona hazırız. Ya Allah bismillah.
Bunda 60'a gelmeden galiba 60 65.
Şu sinyallere bitiyorum ya. Arkadaşlar şimdi çıktık, Beşiktaş'a doğru gidiyoruz. Motoru da şimdi kullanma fırsatı buldum. Bakımını yeni yaptırdık. Ama bu motora bir egzoz şart. Arkadaşlar şimdi ışıkta bir duruyoruz. Batu dedik kanka yok, kolunu hiç yoruyor mu? Eren sağ olsun valla incik boncuk bütün ön maşa amatör hepsini elinden geçirdi, test etti. Arkadaş sağ olsun bize öyle teslim etti. Al, al elimi de bırakıyorum. Ne sağ ne sol hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tertemiz. İşte bu adam bu işin ehli yani. İşini yapıyor abi. Bir insan işini severek yapıyorsa arkadaşlar biliyorsunuz şu anki motosikletçiler bu matkap makinalarını kullanıyorlar. Ama Eren adam eliyle vidasıyla söktürüyor, taktırdı, şey yaptı. Sağ olsun plakayı bile adam gitti vidalarını çıkarttı, çıraklara bırakmadı. Kendi yaptı, ilgilendi sağ olsun. Hem bizimle hem gerekli olan, hani siz de gitseniz sizinle de ilgilenir arkadaşlar. Canı gönülden. Kesinlikle Eren'e canı gönülden güveniyorum. Gözüm kapalı ona motosikletimi de bırakırım. Bakımlarını da yaptı ve çok güzel, hani yüksek bir fiyatlar da makul fiyatlar çıkarttı. Yani yüksek bir fiyat çıkmadı yani. Neyse onu aldı sağ olsun. Allah razı olsun Eren'den de. Çok beğenerek güzel bir işçilik yaptı. Tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşıma.
Şimdi Beşiktaş'a gidiyoruz. Mert var. Batuhan'ın kardeşi. Şimdi MT-09 SP aldık. Şimdi Mert der abi bize bir tatlı ısmarla. Evet kardeşim benim. Kanka sen bu motoru benden al ya. Değiştirelim. Yok abi ellerim ağrıdı ya. Ellerim ağrıdı anasını satayım. Kanka yok, bir sıkıntı yok. Aa Selim abin sana bir kıyak yapsın, al. Al MT-09'a bin. Yemin ediyorum MX'e bindim. Kuş gibiyim. MT-09 yoruyor trafikte ya. Ellerim ağrıdı ya, debriyajı sık bak sırak. Sağ tarafa geç Batu. Oh, elçi ısıtmam var, rüzgar geçirmeyen şeylerim var.